Abin yanında. Sonuna kadar, tamam mı?
Teşekkür ederim Sani. Ben gidip Raja'yı teşhis ettim.
Güzel, çok güzel. Artık o da bir kadının gücünü görecek. Oh olsun ona. Ve Madhu, yalnız değiliz. Şirof Bey beni aradı. Seninle görüşmek istiyor. Ne oldu?
O ünlü bir avukat. Onun ücreti yüksektir şimdi.
Endişelenme sen. Buradayım ben. Bunu sonra hallederiz. Tamam mı?
Madhu artık gözyaşı dökme. Onu bu yaptıklarına pişman edeceğiz Madhu. Madhu çok üzgünüm. Ben gerçekleri bilmiyordum Madhu. Bu konuda bir bilgim yoktu benim. Ama artık her şeyi biliyorum. Lila suç ortağıymış. Bu senin hatan değildi. Ancak seni sevenler sana kızabilirler. Madhu sana inanıyorum. Sana çok güveniyorum. Ve dinle. Biz her zaman yanındayız. Yalnız değilsin. Hı? Ağlama.
Sanırım avukat geldi. Gidip bakayım.
Merhaba. Madhu bak. Bu ünlü avukat Shroff Bey. Lütfen girin, lütfen.
Ben polis merkezinde bu davayı öğrendim. Ve sizinle konuşmaya karar verdim. Size her şekilde yardım etmeye hazırım. Sakın merak etmeyin. Aslında sistemimiz öyle ki güçlü kadınlar bile sürekli tacizle savaşmak zorunda kalıyorlar. Bunları yaşıyorlar. Ama kocalarına ses çıkartmıyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir kadının kocasını tacizle suçlaması ve bunu kanıtlaması çok zordu ondan. Gerçekten çok zordur. Düşündüğünüzden de zor.
Avukat size utanabileceğiniz sorular soracaktır. Bu soruları cevaplamaya hazır mısınız? Siz bu soruları cevaplayabilir misiniz?
Söylemeye çalıştığınız şeyi anladım. Ama ben bu kararı duygusal olarak vermedim. Aklımla verdim. Beni korkutmaya çalışıyorsunuz. Böyle şeylerden korkan bir sürü kadın olabilir. Bu yüzden sessiz kalıyorlar. Ama biz mahkemeye çıkacağız. Ve sorulan sorulara da cevap vereceğim. Bundan utanmayacağım. Suçlu olduğu için asıl o utanacak. O korkuyor çünkü hatalı. Ama ben korkmuyorum.
Yani Raja'nın ceza alması konusunda kararlısınız, öyle mi?
Evet.
Ne olursa olsun.
Eğer gerekirse tüm dünyayla savaşırım.
Pekala. Şu anda sizi biraz rahatsız gördüm. Siz dinlenin. Birkaç gün sonra konuşuruz.
Bakın bayım. Ben rahatsız değilim. O adam ceza alacağı için heyecanlıyım.
<laughs> Siz mahkemeyi kuaför mü sanıyorsunuz? Yani girip saçınızı mı yaptıracaksınız? Bu dava tek celsede sonuçlanamaz, anlayın bunu. Bir hüküm verilmesi yıllar alacaktır. Yıllar.
Peki bu sürede Raja içeride mi kalacak?
Hayır. Eninde sonunda kefaletle çıkar.
Bu nasıl olabilir? O suçlu bana kötülük yaptı. Başkasının hayatını mahvedebilmek için mi çıkacak?
Affedersiniz. Kanunlar siz bana bağırın diye konmadı. Ben sadece size sistemi anlatıyorum. O kadar.
Ben o sistemi değiştireceğim.
Peki. Önce siz sistemi değiştirin. Sonra da beni arayın. Ben gidiyorum.
Sizi buraya Raja mı yolladı? Sani onu aradığınızı söylediği anda bunun Raja'nın bir planı olduğunu anlamıştım. Onu cezalandırmakla ne kadar ilgilendiğimi görmeniz için yolladı sizi buraya. Gidip ona deyin ki benden korksun. Çünkü cezalandırılacak. Bu defa ne o ne ailesi ne de silahı yardım edecek ona. Siz avukat değilsiniz. Sadece gizli bir ajansınız.
Gelmiş sistemi suçluyorsunuz. Birazcık para için nasıl bu kadar alçalabiliyorsunuz? Sizi daha fazla aşağılamadan önce gidin buradan, tamam mı? Hemen gidin hadi.